Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. E K Y S iki bin yirmi üç mevzuat konusuyla ilgili deneme iki soru çözümüyle karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için ve yorum bıraktığınız için içtenlikle teşekkür ediyorum. Katıl butonumuz da aktif hale geldi. Katıl butonumuza üye olarak ihtiyaç sahibi öğrencilerimize kırtasiye malzemesi desteğinde bulunabilirsiniz. Halihazırda öğrencilerimize kırtasiye malzemesi desteğinde bulunan öğretmen arkadaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru bir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleri arasında yer almaz? A. Karma eğitim, B. Bilimsellik, C. Planlılık, D. Okullarda eğitim, E. Demokrasi eğitimi. Birinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Okullarda eğitimdir. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okullarda eğitim Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleri arasında yer almaz. Türk Milli Eğitim'in temel ilkeleri arasında okullarda eğitim yoktur. Hatta Türk Milli Eğitimi her yerde eğitim ilkesini benimsemiştir. Milli Eğitim'in amaçları yalnız resmi ve özel eğitim kurumlarında değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerlerinde, her yerde ve her fırsatta eğitim gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Karma eğitim, bilimsellik, planlılık, demokrasi eğitimi Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleri arasında yer almaktadır. Soru iki. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin en yüksek eğitim kademelerine kadar öğrenim görmelerini sağlamak amacıyla parasız yatılılık, burs, kredi ve başka yollarla gerekli yardımlar yapılır ifadesi Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? A. Genellik ve eşitlik, B. Fırsat ve imkan eşitliği, C. Yöneltme, D. Bilimsellik, E. Süreklilik. İkinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Fırsat ve imkan eşitliğidir. Fırsat ve imkan eşitliği eğitimde kadın, erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanmasını öngörür değerli arkadaşlar. Maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin en yüksek eğitim kademelerine kadar öğrenim görmelerini sağlamak amacıyla Parasız yatılılık, burs, kredi ve başka yollarla gerekli yardımların yapılmasını öngörür. Yine özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alınmasını öngörür. Soru üç. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre Türkiye'de ikamet eden yabancılar dilekçe hakkından yararlanabilmesi için dilekçelerde hangi dil veya dillerin kullanılması zorunludur? A. Yabancı ülkenin ana dili. B. Yalnızca Türkçe. C. Türkçe ve yabancı ülkenin ana dili. D. Türkçe ve İngilizce. E. İngilizce, Türkçe ve yabancı ülkenin ana dili. Üçüncü sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Yalnızca Türkçedir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerinin Türkçe yazılması kaydıyla bu haktan yararlanabilmektedir. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre Türkiye'de ikamet eden yabancıların dilekçe hakkından yararlanabilmeleri için dilekçelerinde yalnızca Türkçe kullanmaları zorunludur. Soru dört. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusunda yetkili makamlara yaptıkları başvurularının sonucu hakkında dilekçe sahiplerine en geç kaç gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir? A beş, B yedi, C on beş, D otuz, E altmış. Dördüncü sorunun cevabı D seçeneğidir, otuzdur. Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusunda yetkili makamlara yaptıkları başvurularının sonucu veya yapılmakta olan işlemin safahatı hakkında dilekçe sahiplerine en geç otuz gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir değerli arkadaşlar. İşlem safahatının duyurulması halinde alınan sonuç ayrıca bildirilmektedir. Soru beş. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır? A. Vali, B. Kaymakam, C. İl Emniyet Müdürü, D. Defterdar, E. Belediye Başkanı.
Beşinci sorunun doğru cevabı A seçeneğidir, validir. Vali ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtası validir. Soru altı. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre aşağıda verilen hizmet kollarından hangisinde sendika kurulamaz? A. Diyanet ve Vakıf Hizmetleri, B. Eğitim, Öğretim ve Bilim Hizmetleri, C. Emniyet Hizmetleri, D. Yerel Yönetim Hizmetleri, E. Ulaştırma Hizmetleri. Altıncı sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Emniyet hizmetleridir. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre Diyanet ve Vakıf Hizmetleri, Eğitim, Öğretim ve Bilim Hizmetleri, Yerel Yönetim Hizmetleri, Ulaştırma Hizmetleri kollarında sendika kurulabilir değerli arkadaşlar. Emniyet Hizmetleri hizmet kolunda sendika kurulamaz. Soru yedi. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi sendika ve konfederasyonların zorunlu organları arasında yer almaz? A. Danışma Kurulu, B. Genel Kurul, C. Yönetim Kurulu, D. Disiplin Kurulu, E. Denetleme Kurulu. Yedinci sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Danışma Kurulu'dur. Sendika şubesi, sendika ve konfederasyonların zorunlu organları Genel Kurul, Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu ve Disiplin Kurulu'dur. Danışma Kurulu, sendika ve konfederasyonların zorunlu organları arasında yer almaz. Soru sekiz. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre merkezi yönetim bütçesinin hazırlanma süreci Cumhurbaşkanı tarafından en geç hangi ayın ilk haftasının sonuna kadar resmi gazetede yayımlanması ile başlar? A. Ağustos, B. Eylül, C. Ekim, D. Kasım, E. Aralık. Sekizinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Eylül'dür. Merkezi yönetim bütçesinin hazırlanma süreci Cumhurbaşkanı tarafından en geç Eylül ayının ilk haftası sonuna kadar kalkınma planları, stratejik planlar ve genel ekonomik koşulların gerekleri doğrultusunda makro politikaları, ilkeleri, hedef ve gösterge niteliğindeki temel ekonomik büyüklükleri de kapsayacak şekilde onaylanan orta vadeli programın resmi gazetede yayımlanması ile başlamaktadır. Soru dokuz.
beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre bakanlıklar ve tüzel kişiliği haiz genel müdürlüklerin il teşkilatında çalışan bütün memur ve müstahdemlerinin en büyük amiri aşağıdakilerden hangisidir? A. İlgili bakan yardımcısı, B. Kaymakam, C. Cumhurbaşkanı, D. Vali, E. İl Emniyet Müdürlüğü. Dokuzuncu sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Validir. Vali, bakanlıklar ve tüzel kişiliği haiz genel müdürlüklerin il teşkilatında çalışan bütün memur ve müstahdemlerinin en büyük amiridir. Soru on. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinde ödenek gönderilmesine ilişkin usul ve esasları belirleme yetkisi aşağıdakilerden hangisindedir? A. Cumhurbaşkanı, B. Cumhurbaşkanı Yardımcısı, C. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, E. Hazine ve Maliye Bakanı. onuncu sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Hazine ve Maliye Bakanı'dır. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinde ödenek gönderilmesine ilişkin usul ve esasları belirlemeye Hazine ve Maliye Bakanı yetkilidir. Soru on bir. Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimlerinden hangisi İmam Hatip liselerinin yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik çalışmalar yapar? A. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, B. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, C. Özel Kalem Müdürlüğü, D. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü, E. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü. on birinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'dür. Milli Eğitim Bakanlığı hizmet birimlerinden Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, İmam Hatip liselerinin yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik çalışmalar yapmaktadır. Soru on iki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet birimi eğitim sistemini, eğitim ve öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını hazırlatmak, hazırlananları incelemek veya inceletmek, araştırmak, geliştirmek ve uygulamaya ilişkin görüşlerini Milli Eğitim Bakanlığı'na sunma görevini yürütmektedir? A. Teftiş Kurulu Başkanlığı, B. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü, D. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, E. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü.
on ikinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'dır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sistemini, eğitim ve öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını hazırlatmak, hazırlananları incelemek veya inceletmek, araştırmak, geliştirmek ve uygulama ilişkin görüşlerini Milli Eğitim Bakanlığı'na sunma görevini Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı yürütmektedir değerli arkadaşlar. Soru on üç. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir. Cumhurbaşkanı, iki. Kamu tüzel kişileri, üç. Bakanlıklar. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yönetmelik çıkarabilir? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. on üçüncü sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. bir, iki ve üçtür. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı, kamu tüzel kişileri ve bakanlıklar yönetmelik çıkarabilir. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan anayasa metnine dahil değildir? A. Geçici hükümler, B. Başlangıç kısmı, C. Madde kenar başlıkları, D. Genel esaslar, E. Anayasanın ilk dört maddesi. on dördüncü sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Madde kenar başlıkları bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan anayasa metnine dahil değildir değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası başlangıç kısmı ve yedi ayrı kısımdan oluşur. Bu kısımlar anayasa metnine dahildir. Bunlar başlangıç kısmı, genel esaslar, temel hak ve ödevler, Cumhuriyetin temel organları, mali ve ekonomik hükümler, çeşitli hükümler, geçici hükümler, son hükümler şeklindedir değerli arkadaşlar. Madde kenar başlıkları bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan anayasa metnine dahil değildir. Soru on beş. bir. Sınıflandırma, iki. Kariyer, üç. Liyakat. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun temel ilkeleri arasında yer alır? A. Yalnız iki, B. Yalnız üç, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç.
on beşinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. bir, iki ve üçtür. Sınıflandırma, kariyer, liyakat altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun temel ilkeleri arasında yer alır. Sınıflandırma, kariyer, liyakat altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun temel ilkeleri arasında yer alır. Soru on altı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. Cumhurbaşkanı, B. Adalet Bakanı, C. Danıştay, D. Yargıtay, E. Hakimler ve Savcılar Kurulu. on altıncı sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Adalet Bakanı'dır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden Adalet Bakanı'na bağlıdır. Mevzuat deneme iki soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.